Evet, Neon Felsefe kanalında e, Spinoza, Sartre, Bergson, Deleuze, e, Descartes ekseninde videolara başlıyoruz. Hayatın içinde felsefeyi konuşacağız. Yani gündelik olaylarda felsefeyi birçok zaman konuşacağız. Filozoflarımızı öyle seçip alıp getireceğiz. E, beni de tanıyan tanıyor, bilen biliyor. Bu işin delisiyim. E, o yüzden alıntılar yapmak için kitaplara bakmam bile gerek olmuyor. Zihnimden yapabiliyorum yani. Şimdiki konumuz bilinç bir yanılsama mı yoksa kendini kandırmanın en ustaca yolu mu? Hani böyle bir başlık uygun gördüm. Biraz uzun oldu. Belki kısaltabilirim. Bilinç hakkında konuşmak çoğu insanın aslında sandığından daha ürkütücü bir eylemdir. Çünkü bilincin ne olduğunu anlamaya çalıştığımız anda bir noktada şu soruyla yüzleşmek zorunda kalıyoruz. Ben dediğim şey gerçekten var mı? Yoksa sadece beynimin anlattığı bir hikaye mi? Bu soru ilk duyulduğunda e, soyut bir soru gibi görünüyor. Ama insan hayatının merkezini sarsan, hatta psikolojiyi bile tehdit eden bir soru bu. Çünkü eğer ben denen şey bir yanılgıysa o zaman yaşadığımız her şey bir tür kurgu olabilir, değil mi? Fakat bilinç kurguysa bile neden bu kadar ikna edici? Modern nörobilim bilinçle ilgili rahatsız edici bir alan açtı bize. İnsanoğlu çoğu kararı bilinçli olarak vermez. Bilinç çoğu zaman sadece kararları geriden izler ve bunu ben yaptım diye anlatı kurar. Başka bir deyişle bilinç olayların yazarı değil, olayda, olaylardan sonra ortaya çıkıp kendini yazar zanneden bir editördür. Bu insana özgü o büyük gururu biraz inciten bir şey. Çünkü hepimiz içimizde e, tahta oturan bir yönetici varmış gibi düşünmek isteriz, değil mi? Karar veren, yöneten, planlayan, hesaplayan bir ben. Gerçek bundan çok daha kırıcıdır. Belki de bilinç hiçbir zaman kontrol eden taraf olmamıştır. Ulus Baker'in sevdiği kavramlardan biri oluştu, oluş. Ona göre bilinç sahip olduğumuz bir mülk değil, süreçlerin akışında ortaya çıkan bir şeydir. Bilinç bizim içimizde duran bir kristal değil, e, ilişkiler alanında sürekli oluşan geçici bir kıpırtıdır. Bir insan başka biriyle konuşurken, çalışırken, aşık olurken ya da yalnız kalırken bilinci farklı biçimler alır. Demek ki bilinç stabil bir varlık değil. Dünya ile tama- temas halinde yeniden ve yeniden şekillenen bir akış. İşte buradan bakınca ben dediğimiz merkez fikri zayıflamaya başlıyor. Belki e, merkez diye bir şey bile yoktur. Belki biz değişmeyen bir benin değil, sürekli değişen bir sürecin içindeyiz. Bu fikir ilk anda bize kork- korkutucu geliyor. Çünkü stabil bir bene sahip olmak bizi güvende hissettirir. Oysa felsefe tarihine baktığımızda Merkez fikrinin çöktüğü her dönemde büyük sıçramalar olmuştur. Nietzsche'nin zaten en büyük darbelerinden biri insanın öz inancına indirdiği darbedir. Ona göre insan kendine bir öz uydurur. Sonra hayatı boyunca o özü korumak için savaşır. Ben böyleyim cümlesi Nietzsche'ye göre insanın kendi hapishanesidir. Çünkü insan kendini tanımladığı an kendini sınırlandırır. Bu yüzden bilincin yarattığı benlik özgürlük değil, çoğu zaman tutukluluk halidir. Çok sevdiğim bir oyuncu var, Benedict Cumberbatch diye ve bu oyuncu çok garip bir olay yaşamış ve onun hayatı çok farklı bir şekilde ilerlemiş bu olaydan sonra. E, dizi çekimindeymiş Benedict ve e, Afrika'da bir dizi çekiminde, bir bölüm çekiminde, çok ünlü olmadığı zamanlar ve orada işte onu şeyler yakalamış. Oranın çetelerinden biri yakalamış. E, işte bunu biraz tartaklamışlar, ellerini bağlayıp arabanın arkasına atmışlar. Daha sonra da işte hani bir şey elde edemeyeceklerini anlayınca da gitmişler bir çukura fırlatmışlar. Daha sonra biri gelmiş bunu kurtarmış. E, kendisi şöyle anlatıyor, diyor ki o zamana kadar diyor ben dediğim şey çok özeldi. Ben dediğim şey çok güçlüydü. Ama o gün bir sıçrama yaşadım. Ben çok özel değilim. Ben sarsılabilirim. Ben şu hallere düşebilirim. Ben dediğim şey benim sandığım kadar yüksek bir şey değil. O günden sonra benliğini yeniden kurmaya başladığını söylüyor ki bu da hayatında tevazuya yol açan, işte daha çok yardımlaşmaya yol açan bir yere doğru götürmüş onu. Bunu da bu arada örnek vermek isterim. İşte Nietzsche'nin bahsettiği o kendini sınırlandırma olayı var ya, işte bundan bahsediyoruz. Nietzsche bunu eleştiriyor. Evet, ne dedik? Bilincin yarattığı benlik özgürlük değil, tutukluluk halidir. Sartre bunu başka bir noktadan tamamlıyor. Sartre'a göre insan kendini seçmeye mahkumdur. Yani biz özümüzle doğmayız. E, kararlarımızla kendimizi şekillendiririz. Bu güzel bir özgürlük fikri gibi görünüyor ama karanlık bir yanı da var. Eğer seçimlerimizle kendimizi inşa ediyorsak o zaman yaptığımız her hatanın sorumlusu da biziz. Bundan kaçmak için bilinç kendini kandırabilir. Sartre'ın kendini aldatma dediği şey burada devreye girer işte. İnsan en büyük yalanı başkalarına değil kendine söyler diyor Sartre. Kendini aldatma diye bir kavramı var Sartre'ın. Bilinç yanılabilir ama en çok e, kendi hikayesine inanmak ister bilinç. Beautiful Mind, e, Russell Crowe'un başrolünde oynadığı, John Nash'i canlandırdığı filmi hayal edin. Gerçi orada şizofrenik bir karakterdi. John Nash gerçek hayatta da şizofrenik. E, hayal ile gerçek arasındaki sınırı ayırt edemiyor ya film boyunca. Bize çok trajik görünüyor, üzülüyoruz ona. Fakat filmin en büyük kırılma anını hatırlayın. John Nash gerçek olmayan karakterlerin aslında bilinç tarafından üretilmiş hikayeler olduğunu fark ediyor. Onları susturamıyor ama matematikle üstelerinden gelebiliyor. Çünkü bilincin ürettiği hikaye gerçeklikten daha ikna edicidir. Bu sahne sadece şizofreniyle ilgili değil yani. Aslında hepimizi anlatan bir sahne.
Bilinç gerçekliği yeniden yazar ve biz çoğu zaman gerçeği değil, bilinç tarafından düzenlenmiş versiyonunu yaşarız gerçeğin. Hepimiz yaşarız bunu. Şizofreni olmana gerek yok. Ee, Dennett bu yüzden bilinci hikaye makinesi diye tarif eder filozof. Zihin olaylardan sonra masal kurgular. Biz de o masala ben adını veririz. Bu masal bazen iyidir, bazen kötüdür ama hep bir amaç taşır. Dünyanın kaotik yapısını anlamlı göstermek. Kaos gerçek olandır. Bilinç kaosu kaldıramayacağı için sahte bir düzen kurar. İnsan düzeni sever, anlamı sever, öngörülebilirliği çok sever. Kaosun ortasında ayakta kalabilmek için bilinç bazen gerçeklikten vazgeçer. İşte tam burada soru sertleşiyor. Bilinç gerçekten bizim lehimize mi çalışıyor, yoksa hayatta kalmamız için bizi kandırıyor mu şerefsiz? Felsefede buna ne deniyor biliyor musunuz? Yararlı yanılsama deniyor. E, psikolojide de kullanılıyor. Evrimsel psikoloji bilincin tam doğ- bilincin tam doğru görmesinin çoğu zaman hayatta kalmayı zorlaştıracağını söylüyor. Eğer insan varoluşun anlamsızlığını tam olarak hissedecek olsa enerjisini kaybedebilir. Dolayısıyla bilinç gerçeği filtreler. Mutluluğa hafif bir sahte umut ekler. Acıya hafif bir gerekçe ekler. Bunu yaptığında da bize söyletmez. Böylece bilinç hem aldatandır hem aldanandır. Ha, çok acayip bir şeyden bahsediyoruz ya. Çok acayip bir şeyden bahsetmiyor muyuz abi? Bergson'a geçelim. Bergson'un sezgi felsefesi bilinç için şöyle bir pencere açıyor bize. Bilinç düşüncenin kendisi değil, düşüncenin hızına yetişmeye çalışan yavaş bir çevirmen gibi çalışır. İnsan gerçekte yaşadığını bilmez. Yaşadığı şeyin tercümesini duyar. Yani bilinç bir yankıdır. O yüzden bazen ben böyle düşünmek istemiyorum deriz ama düşünceler yine gelir. Öyle düşünmen için sana gelirler yine. O şekilde. Çünkü düşünceler bize ait olduğu için değil, zihnin alt süreçlerinden yükseldiği için geliyor bize o şekilde. Bilinç sadece konuşanı dinlen, dinlediğini zanneden bir yorumcudur. Bu noktada bir örnek vermek istiyorum. Birine sinirlendiğinde her şey e, bilinçli gibi görünür. Beni üzdü, e, haklıydım, sinirlendim. Ama sinirin çoğu zaman çocukluk anılarına, değersizlik duygusuna ya da reddedilme korkusuna bağlıdır. Bilinç bunları bilmiyordur. Ama bilmediğini bilmez. Tam tersine ben böyleyim diye kendini savunur. İşte bilincin en tehlikeli hali budur. Kendi kurgusunu, kendi kurgusunu gerçek sanması. Bilinç burada yok mu oluyor? Hayır, yok olmuyor. Bilinç yoksa zaten hayatı yönetemeyiz. Hayat olmaz. Sorun bilinçte değil, bilincin tahta oturduğuna sanmasında. Nietzsche'nin yıkmak istediği o öz dediğim şey var ya, bilinci düşman gibi görmek gereksiz. Onu tanımak yeterli. Asıl mesele şu, bilinçle özdeşleştiğimiz sürece e, hayat daralır. Bilinci bir araç gibi kullanmadığım sürece hayat genişler. Düşüncelerim benim değil, düşünceler benim içimde oluşuyor cümlesi insanın zihniyle savaşmayı bıraktığı, barıştığı bir eşiktir. O halde asıl kırılma da şudur, değil mi? Bilinç ben değilim, bilinç benden geçen bir süreç. Bu işte bir kırılma anı. Bu farkındalık e, insanı zayıflatmaz. Tam tersine zihninin köleliğinden kurtarır. Çünkü ben sandığımız şey e, çözüldüğünde biz yok olmayız ki. O yüzden Nietzsche yık diyor onu, yok olmayacaksın diyor. Sadece daha geniş bir farkındalığın alanına geçiririz, geçeriz. Pozitif bir şey yani. Ben buyum cümlesinin yerine yavaş yavaş şu olur: Ben sürekli oluşan bir şeyim, değişen bir şeyim. Bu düşünce insanı korkutmak yerine rahatlatır. Çünkü değişmek artık tehdit değil, doğal bir akış haline gelir. Sonuçta bilinç ne tamamen gerçektir ne tamamen sahte. Bilinç ne bizi özgür bırakır ne de tamamen tutsak eder. Bilinç araçtır. Ne kadar sahiplenirsen o kadar yanılırsın. Ne kadar e, gözlemlersen o kadar özgürleşirsin. Belki de bu konuda söyleyebileceğimiz en sade cümle şudur: İnsan bilincini kullandığında büyür. Bilincine tutulduğunda, tutunduğunda kaybolur. Ve bir gün şu noktaya geliriz. Kendini tanımlamaktan vazgeçtiğinde ilk kez kendini hissetmeye başlarsın. Düşünceler durduğunda değil, düşüncelerin arkasındaki alanı gördüğünde özgürleşirsin. Bilinç seni kandırdığı için değil, seni koruduğu için hikaye üretir. Evrimsel süreç bize bunu anlatıyor. Ama bir noktadan sonra hikayeden çıkmak istersin. İşte o zaman gerçek başlar. Evet, Neon Felsefe videolarına devam edeceğiz. Ee, beğenmeyi, e, işte abone olmayı falan unutmayın. Ee, bu videoların devam etmesi için bana motivasyon olsun. Ee, hatta beğenmeseniz de, e, abone olmasanız da ben bu videolara devam edeceğim. Çünkü bunlar benim bir kitap projemin parçası. Ee, e, tasavvufi videolarım da var. E, felsefe videolarım da var. İkisini de birbirine karıştırmadan ilerliyorum. Bunlar benim yazacağım, e, işte iki üç sene sonra e, yazacağım kitapların metinleri aslında. O yüzden bunları oluşturuyorum ve video çekiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.